Merhaba, hoş geldin. Dünyamızda farklı özelliklerde çok sayıda kimyasal element bulunmakta. Bu kimyasal elementler özelliklerine göre gruplar halinde periyodik tabloda bir arada gösteriliyorlar. Bizlerin kıymetli metal olarak adlandırdığı kimyasal elementler de yine periyodik tabloda yer almakta. En çok bilinen kıymetli metaller altın ve gümüştür. Fakat bunun dışında farklı kıymetli metaller de vardır ve bunlardan bir tanesi de paladyumdur. Bu videoda sizlere paladyum hakkında bilgiler vereceğim. Gelin hep birlikte paladyumun ne olduğuna bakalım. İyi seyirler. Ekonomik olarak yüksek değere sahip olan, nadir bulunan yani az bulunan metalik kimyasal elementlere bizler kıymetli metal diyoruz. En çok bilinen kıymetli metal altındır. Altın binlerce yıldır insanlar tarafından bilinmektedir ve kullanılmaktadır. Altının değerli olması sebebi ise özellikleridir. Paladyum da altın gibi kıymetli metallerden birisidir. Paladyum tarihte ilk kez bin sekiz yüz üç yılında İngiliz kimyager William Hyde Wollaston tarafından keşfedildi ve bizler böylece dünyamızda paladyum adında kıymetli bir metalin olduğunu öğrenmiş olduk. Yani iki yüz yıldan biraz daha fazla bir süredir böyle bir kıymetli metalin olduğunu biliyoruz. Paladyum altın gibi binlerce yıldır bilinen bir kıymetli metal değil. Dolayısıyla altın kadar popüler de değil ve bilinmiyor. Ama popüler olmaması ve bilinmemesi paladyumun değerli olduğu gerçeğini de değiştirmiyor. Paladyum periyodik tabloda P D simgesi ile gösterilir. Geçiş metalleri grubundadır. Atom numarası kırk altıdır. Gümüş gibi parlar. Gri beyaz renginde katı metaldir. Paladyum iyi bir gaz emicidir. Normal sıcaklıkta kararmaz. Platine benzer, platinden daha serttir ve dayanıklıdır. Altından daha nadir bulunan bir kıymetli metaldir. Dolayısıyla altından daha pahalıdır. Paladyum genel olarak Amerika Birleşik Devletleri, Rusya, Güney Afrika ve Kanada'daki madenlerden çıkarılmaktadır. Kıymetli metallerden biri olan paladyum günümüzde pek çok alanda kullanılmaktadır. Sağlık sektöründe kullanılan bir metaldir. Örneğin cerrahi aletlerde ve diş hekimliğinde kullanılmaktadır. İnsanlar kıymetli metallerden ve değerli taşlardan yapılmış olan takıları takmayı severler. Paladyum da kıymetli metallerden biri olduğu için mücevherat yapımında kullanılmaktadır. Paladyum zamanı öğrenmek için kullandığımız saatlerde ya da yolculuk yapmak için bindiğimiz uçakların bazı parçalarında kullanılır. Paladyum kimyasal alanlarda, endüstri alanlarında ve elektronikte kullanılmaktadır. Yani bizler farkında olmasak da paladyum günümüzde pek çok alanda ve sektörde kullanılıyor.
Kıymetli metallerden biri olan paladyum kısaca bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.